Herkese merhabalar. İsmim Ufuk Ongun. Size İzmir Oto Ekspertiz YouTube kanalımızdan sesleniyorum. Bu hafta sosyal medyada da çok fazla konuşulan bir konu vardı. 10 yıllık Mercedes mi sıfır yerli otomobil mi konusu. Hangisi tercih edilir? Ben de bu konuda bir oto ekspertiz olarak, yıllardır bu araçların kontrolünü gerçekleştirmiş birisi olarak, 10 yıllık Mercedes kullanmış birisi, sıfır yerli otomobil kullanmış birisi olarak sizlere bilgi ve tecrübemi aktaracağım. Umarım faydalı bir video olur. Şimdi herkese iyi seyirler. Evet, daha öncesinde YouTube kanalımızı takip edenler hatırlayacaklardır. Türkiye'de çekilmiş en detaylı Mercedes C180 videosunu çekmiş birisiyim. O dönem aracı 2,5 yıl kullandım ki az bir süre değil, yaklaşık 40.000 kilometre üzerinde bir yol yaptım araçta. Aldığımda 117, sattığımda 157 bin, 158 bin kilometre bandındaydı araç. Aracın bütün bakım periyodunda da şahit oldum. Kendim kullanıcı olarak konuşuyorum. Ekspertiz olarak yapmış olduğum ekspertizlerdeki tecrübe bilgimi saymıyorum bile. Bunun yanında sıfır yerli otomobil de kullandık ve sürekli de 15 yıldır da aktif olarak araç alımı, satımı, ekspertiz işinde de o insanların neler yaşadığını, araçlardaki gelişim süreçlerini çok yakından takip etmiş birisi olarak şunu söyleyebilirim. Eğer bu soru 10 yıl önce sorulsaydı ve denilseydi ki sıfır Fiat Linea mı yoksa işte 2012'yi baz alacak olursak yoksa 2002 model, 2003 model Mercedes mi denilseydi, İnanın insanların %85'i, %90'ı istisnasız tabii ki Mercedes derdi ki o dönemki W203 kasada çok şık bir otomobildi. Ben hatta 204'e göre, W204'e göre, bir üst kasasına göre çok daha beğenirim. Çizgileri inanılmaz şık bir otomobildir. Yuvarlak o farların devam ettiği kasadan bahsediyorum. O dönem için Mercedes çok üstündü. Linea Linea'ydı. Hatta Fiat için teneke derlerdi ki ben Fiat Linea kullanmış birisi olarak konuşuyorum. Hatta benim düğün, evlilik zamanındaki kendi aracımda Fiat Linea'yı da düğün aracı yapmıştım. Yani ben dışarıdan hariçten gazel okumuyorum. Linea'yı da bizzat kullanmış birisi olarak konuşuyorum. Teneke olarak bakılıyordu. Araba yerine konmuyordu. İşte plasiyer aracı, pazarlamacı aracı diye bakılıyordu ki ben o zaman mantık çerçevesinde hareket ettiğim için Fiat Linea'yı tercih etmiştim. Çünkü 10-11 yaşında Mercedes'i tabii ki isteriz ama o aracın bakım periyodundan çekiniyordum. Kilometreler de yüksekti. Rakamlar da inanın o zaman için sıfır Linea'ya göre Mercedes'in rakamı da yüksek kalıyordu. Şimdi aradaki makaslar kapandı. Fiyat farkları kapandı. Aradaki o teknik verisel uçurumlar kapandı. O zaman için bahsetmiş olduğunuz Linea 95 beygir dizel bir otomobil, hantal da bir otomobil. Hatta 90 beygir Euro 4 motorda gitmiyor araba. Bir tarafta da 143 beygirli kompresör motor var baktığında. Toplu bir motor, derli toplu, üst hızlarda gayet iyi, sessiz bir araba. Şimdi o dönem için dediğim gibi %80, %85'i Mercedes'lerdi. Günümüze geldiğimizde ise ben şimdi bakıyorum yorumlara ve gelen insanlarla konuşuyorum. Artık insanlar ekonomik gidişattan ötürü, Dövizin aşırı artmasından ötürü piyasanın koşulları, ülkenin koşullarının değişmesinden ötürü ya maceraya gerek yok. Biz bir tane Egea alalım, keyfimize bakalım durumundalar ki haklılar. Peki ben W204 yani 2012-2013 model Mercedes alacağım. Hem nelere dikkat edeyim hem de bu araba alır mı? Alırsam bana yaratacak hissiyat, konfor nedir? Durumuna geçecek olursak, Egea ile de kıyaslayacak olursak ki orada yorumlarda gelecekleri hiç atla eşek işte Mercedes'le Egea kıyaslanır mı? İşte altınla tenekeye kıyaslanır mı diyecekler var ama bunlar artık çok ezbere söylemler. Bu işin gerçeklik payı var. Bu işin sanayi boyutu var. Ben size onu anlatayım. Bugün bizim Egea fiyatına alacağımız Mercedes en az 200 bin kilometre ve üzerinde. Bir kısmı LPG'li kullanıldı. Bu araçlar nasıl kullanıldı, nerede kullanıldı, ne kadar bakım yapıldı çok önemli. Eğer bir de açıkçası bütçesi sınırlı birinden alıyorsak, sırf böyle dış görüntüsünü ötürü bu adam Mercedes'e biniyor densin diye Mercedes'e binip de en ufak bir parçası bozulduğunda yandım anam diyen birinden alıyorsak işte o zaman o arabayı aldığınızda büyük sıkıntı yaşarsınız. Kaldı ki Mercedes'i tercih ediyorsanız 10 yıllık Mercedes'i tercih edebilirsiniz. Ben bugün evimde ikinci bir araç, üçüncü bir araç alacak olursam bunlardan bir tanesi mutlaka W204 kasa C180 yine olur. Yine garajıma koyarım. Ama tabii ki ben orada alırken nelere dikkat edeceğimi iyi bilen bir insanım. Böyle bir farklı durum var. Sizlerin de burada dikkat etmesi gereken durumlar, kriterler şu olmalı. Bir, sanayi çevreniz iyi olmalı. Sanayi çevrenizde tamamen bir telefonla işinizi çözebilecek. Abi benim arabamda şöyle bir arıza ışığı yandı veya sabah şunu yapıyor, şöyle bir şey hissettim. Örnek vereyim işte abi araba sabah geç marş alıyor dediğinde sana telefonda 3 tane seçenek sunabilecek. Bunlardan bir tanesi kontur garanti o arabanın arızası diyebileceğimiz nokta atışı, hedef atışı yapabilecek bir ustaya ihtiyacınız var. Bu kesin. Bundan asla şaşmamak gerekiyor. Ve bu ustanın sizin probleminizi çok hızlı, kolay bulması ve doğru şekilde bulması, arabayı deneme tahtasına çevirmemesi gerekiyor. Yani siz aracınızda bir arıza ışığı yandığında sanayiye inip sokak sokak 10 kilometre hızla gidip her dükkan önünde durup bu arabaya kim bakar, işte bakar da aldanır mıyım, kandırılır mıyım diyen bir yapıdaysanız, sanayide bir bağınız yoksa hiç o arabaya bulaşmayın, gidin sıfır Egea alın. En azından bir problem olduğunda garantisi var. Bayide oradaki satış danışmanı, servis danışmanı, yetkili servisin mekanik kısmındaki formenin başına ekşirsiniz. Olayı bir şekilde çözersiniz. Ama 10 yıllık Mercedes'te oturur başına İlyas Salman gibi ağlarsınız. Bunun haricinde sizi 200 bin kilometrede genel olarak bekleyen problemler amortisör, disk, yağ kaçakları, kompresör sesi, klimanın çalışması, klima kompresöründen gelen sesler, aracın elektronik diğer aksamlarındaki yavaş yavaş problemler, direksiyonla ilgili sensör problemi gibi bir takım özellikle alt takımla ilgili problemler bekliyor bilesiniz. Sıfır Egea'ya gelince makas kapandı değil ki gerçekten makas kapandı. Bugün 1.6 156 beygirli kompresör motor Mercedes'te varken Egea'ya bakıyorsun. Egea'da da 130 beygirlik hem de otomatik şanzımanlı ve gayet de güzel DCT şanzıman, çift kanalı şanzımanlı bir mekanizma sizi bekliyor. Ben kullandığım vitesler şakır şakır, ara hızlanmalar gayet iyi. Hani 1.6 156 beygirlik kompresörden 0-100 hızlanması veya 0-80 hızlanmasındaki ara tepkimeleri gerçekten daha başarılı. Yani artı yönleri bile var. Günümüzde artık o makas kapandı. Kapanmasının en büyük artılarından bir tanesi artık Fiat Egea'da otomatik şanzıman seçeneği sunması. Linea'da da otomatik şanzıman seçeneği vardı ama Dualogic şanzıman vardı. Çok tutmadı. Burada çift kavramalı otomatik şanzıman var. 1.6 dizel motor var. 1.3 90 beygirlik motor yerine 1.6 130 beygirlik motor kondu. İnanın ara hızlanmaları, turbonun devreye girişi, aracın agresifliği 1.6 kompresör 156 beygirlik Mercedes motorundan daha iyi. O motor bile daha hantal kalıyor. Bilesiniz isterim. Tabii ki bir tek hızlanma, ara hızlanmalar mı değil, yakıt tüketimi anlamında bir ekonomi var. İç donanımda artık bir takım seçeneklerde opsiyonlar arttı. Nedir? Cruise kontrolden tutun da işte telefonunuzu Bluetooth'ta bağlayabilme özelliğine kadar birçok kriterde artık iç donanım seviyesinde yükseldi. Hep artıları mı, eksi yanları ne diyecek olursak ben iki aracı da uzun yolda kullandım. Yani uzun yolda gerçekten Egea yoruyor birinci konu. İkincisi çok gürültü, çok fazla ses alıyor. Yol tutuşu bir yere kadar iyi ama Mercedes o konuda Mercedes kesinlikle yormaz. Yol tutuşu gayet iyi. Rüzgar sesi almaz. O konuda eğer uzun yola çıkıyorsanız da o tabii ki hiçbir zaman için Egea ne kadar yeni de olsa, diğeri 200 bin kilometrede de olsa, bir tanesinin alt takımı sıfır bile olsa o Mercedes'teki o yol tutuş, o direksiyon hakimiyetini alma ihtimaliniz yok. Dediğim gibi sadece mantık çerçevesinde değerlendireceksek ve çevremiz yoksa, sanayiye bulaşmak istemiyorsak sıfır otomobilden şaşmamak gerekiyor. Ama ben biraz olsun sanayiye meraklıyım. Benim çevrem var. En azından benim cumartesilerim boş geçiyor. Benim şu anda çoluk çocuk derdim de yok. Belli bir miktar arabamı da seviyorum. Bir Mercedes kullanmış olayım. Çalışıyorum, ediyorum, didiniyorum o kadar. Benim de bir Mercedes'im olmasın mı? Ben bu araca vakit harcayabilirim. Otomobil konusunda meraklıyım diyorsanız da sizin için Mercedes hem bir uğraş olur hem bir iyi yol arkadaşı olur. Şöyle bir durduğu zaman karşısına geçer bakarsınız, hoşunuza da gider öyle bir otomobil. Ama temizini bulmaya çalışın. Mercedes'in temizi bulunur mu? C180 için konuşuyorum. 2011, 2012, 2009, 2010 için. İnanın bulunur. Hala birçok hali vakti yerinde insan 10 yıldır, 12 yıldır, 13 yıldır bu arabaları satmadan biniyor. Ben yolda gördüğüm için rafine seçebiliyorum o arabaları. Kullanıcı profiline diyorum ki bu arabadır, budur diyorum. Evet, hala öyle arabalar var ilk sahibinden. Onları denk getirmeye çalışın ki üzülmeyin. Dediğim kriterlere dikkat ederseniz üzülmeden bir Mercedes'e binersiniz. Ortalama bir Mercedes alıyorsanız da neler ile karşılaşabileceğinizi ben size anlattım. Ağır bakım gerekir. En azından bununla alakalı kenara bir yılda 100 ila 120 bin lira para ayırmanız gerekiyor. Neymiş bu ya demeyin. Bir triger zincir devir daim size normal koşullarda değişecek olsa zaten 50 bini gözden çıkartın. İş bununla bitmiyor tabii ki. O arabanın diskiydi, amortisörüydü. Diğer taraflarda sürpriz arızalar çıktığı zaman üstü kademe kademe gelecek. Bir seferde belki harcamanız gerekmeyecek ama kademeli olarak harcayacaksınız.
Bunun haricinde iç aksamlarda, koltuklarda, o derili kenarlarında mutlaka yıpranmalar oluyor. Kozmetikle ilgili tuş takımlarında yıpranma oluyor. Ben bunları da yaptırırım arkadaş. Böyle bilmem derseniz ekleye ekleye üzerine gittiniz mi bu parayı garanti ediyorum harcarsınız. Eğer içinize siniyorsa, böyle beklentiniz varsa, bütçenizde varsa, zamanınızda varsa buyurun Mercedes'i tercih edin. Ama ben aile babasıyım kardeşim, benim şehir dışında işim yok, benim hızlı işim yok, bana ekonomi lazım derseniz, sanayinin önünden geçmek istiyorum derseniz de kesinlikle Fiat Egea'yı tercih etmelisiniz. Benim size aktaracağım görüşlerim, tecrübem bu şekilde. Sizler de Egea mı yoksa C180 mi neye göre tercih edin? Yorumlarınızı aşağıda paylaşabilirsiniz. Hafta yeni bir videoda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.